Muhakemat 1. Makale 3. Mukaddeme 4. Zira mukarrerdir, asıl mana odur ki elfaz onu sımahta boşalttığı gibi zihne nüfuz ederek vicdan dahi teşerrüp etmekle ezahiri efkârı feyziyap eden şeydir. Söz ve bu söze ait mananın gücü sadece zihne değil, zihinle beraber insanın vicdan, kalp, ruh ve manevi, diğer manevi duygularını da besleyip doyurması ile ilgilidir. Şayet söz ve mana sadece zihne hitap edip vicdan ve kalbi harekete geçiremiyorsa bu söz ve mana güçlü değil, güdük demektir. Tefsirler de bu şekilde yapılmalıdır. Yoksa başka şeyin kesreti tegavvülünden, yoksa başka şeyin kesreti tevagulünden senin hayaline tedahül eden bazı ihtimalat veyahut hikmetin ebatilinden ve hikayatın esatirinden sirkat edip cepte doldurarak sonra ayat ve ahadisin telafifinde gizletmek ve çıkartmak, elde tutmak, çağırmak ki budur mana, geliniz alınız dediğin vakit alacağın cevap şudur: yahu işte senin manan siliktir, sikkesi taklittir, nekkadı hakikat reddeder, sultanı i'caz dahi onu darp edeni tard eder. Tefsir odur ki ayet ve hadislerin içinde inci gibi dürülü olan manaları açıp etrafa temaşa ettirmektir. Yoksa bir şeyle çok meşgul olmakla zihinde hasıl olan bir takım ihtimal manaları ya da batıl felsefi fikirleri naklen alıp ayet ve hadise yamamak tefsirden sayılmazlar. Yani ham ve etkisiz tefsirin nişanı taklitçi olmasıdır. Ama hakikat aşığı eleştirmenler bu tarz toplama yorumları reddederler. Kur'an'da bu tarz yorum ve tefsirleri tard eder. Sen ayet ve hadisin nizamlarına taarruz ettiğinden ayet şikayet edip hakim-i belagat senin hülyanı senin hayalinde hapsedecektir ve müşteri hakikat dahi senin bu metanı almayacaktır. Zira diyecek ayetin manası dürdür, bu ise mederdir. Hadisin mefhumu mühecc, bu hemeçtir. Zira diyecek ayetin manası dürdür, bu ise mederdir. Ayetin manası dür, yani inci gibi kıymetli ve değerliyken senin sonradan ilave ettiğin mana meder, yani kıymetsiz bir çakıl taşı gibidir. Hadisin mefhumu mühec, bu hemeçtir. Yine hadisin manası mühec, yani can, öz, ruh gibi zihne hayat verirken senin belagata ve hadise uzak olan yorumların hemeç, yani değersiz ve önemsiz şeylerdir. Ayet ve hadisin muhafızı ve alameti belagattır. Belagat ise hem ham hayalleri, zorlama yorumları, taklidi ilimleri kabul edip bünyesinde barındırmaz. Kur'an'ın tahriften mukaddes ve müberra olmasının bir sırrı da bu vasfıdır. İnci ve yakutlar ile bezenmiş Kur'an'da işe yaramaz taşlar ve çakıllar anında sırıtır ve kendini ele verir. Kur'an'ın hakiki ve etkili tefsiri içten dışa olmalıdır. Yani ayetin içinde dürlü olan manaları dışarı çıkarmakla olur. Yoksa oradan buradan toplanan silik söz ve manaları tefsir diye Kur'an ve hadise yamamak tefsirden sayılmaz. Ayet ve hadisleri yorumlarken ayet ve hadislerin özüne, ruhuna uygun yorumlamak gerekir. Felsefe ve diğer gereksiz malumatlar ile ayet ve hadisleri yorumlamaya kalkmak, değerli bir taşı değersiz taşlar ile desteklemeye kalkmak gibidir. Tefsir odur ki ayet ve hadislerin içinde inci gibi dürlü olan manaları açıp etrafa temaşa ettirmektir. Yoksa bir şeyle çok meşgul olmakla zihinde hasıl olan bir takım ihtimal manaları ya da batıl felsefi fikirleri <clears throat> naklen alıp <clears throat> ayet ve hadise yamamak tefsirden sayılmazlar. Ham etkisiz tefsirin nişanı taklitçi olmasıdır. Ama hakikat aşığı eleştirmenler bu tarz toplama yorumları reddederler.